Herkese yeniden merhabalar, ben Beril. Bitki temelli, hayvansal ürün içermeyen mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Bugün karantinanın ilk günü. 17 gün boyunca yine karantinadayız ama bu sene daha tecrübeliyiz. Artık biliyoruz karantinada neye ihtiyacımız var, marketten ne almalıyız. Artık daha farkındayız bence bu işin. Biraz tecrübelendik. Bugün Siyez Focaccia yapacağım. Geçen sene karantinanın ilk zamanları yapmıştım. O yüzden Siyez Focaccia'nın da yıl dönümü <laughs> diyebilirim. O yüzden bu videoyla Siyez Focaccia'yı bir taçlandırmak istedim. Hem de onun anısına bu video burada sonsuza kadar kalsın. Instagram'da daha önce tarifini paylaşmıştım. Hatta öne çıkan hikayeme sabitlemiştim. Çok fazla kişi sorduğu için. O yüzden orada var ama burada da bir kalıcı olsun istedim. Siyez Focaccia normal focaccia'ya göre tabii ki daha tok bir hamur. Beyaz unla olmadığı için böyle daha doyurucu bir tatta. Ama ben daha çok seviyorum. Çünkü beyaz unlayken böyle çok kof kof bir tadı oluyor. Ekmekte de aynı şekilde böyle beyaz ekmeği çok fazla sevmem. Ya böyle tam buğday ya da çavdar, işte siyez gibi unlarla karıştırmayı daha çok seviyorum ki böyle daha doygun bir ekmek olsun. O yüzden bu Siyez Focaccia da benim damak <laughs> zevkime göre. Oranlarını biraz değiştirdim. Su oranı bu focaccia'da biraz yüksek. Çünkü siyez ve yulaf unu suyu yeterince çektiği için su miktarının biraz yüksek olması gerekti. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle mayayı suya karıştırarak başlıyorum. Burada suyun ılık olması önemli. Maya tamamen çözülene kadar karıştırıyorum. Geniş bir kaseye siyez ununu ve tuzu ekleyip karıştırıyorum. Tamamen siyez unundan istediğim lezzeti alamadığım için 100 gram yulaf unu kullanacağım bu tarifte. Çok daha güzel oluyor. Çözdürdüğüm mayayı unun içine azar azar ekleyip spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Elinizle yoğurmaya hiç gerek yok. Tüm unların nemlenip toparlanması yeterli. Hamur toparlandıktan sonra kasenin etrafına böyle bolca zeytinyağı döküyorum. Spatula ile kazar gibi alttan üste doğru hareketlerle zeytinyağını hamura yedirip içinde yüzer kıvama gelmesini sağlayacağım. Hamur zeytinyağı üstünde yüzer kıvama gelince yağladığım fırın tepsisine hamur alıyorum. Elimle hamuru tepsi boyunca yayıyorum. Zarf yapar gibi dört tarafından katlayacağım hamuru. Ve hamuru tekrar kaseye alıp üzerine biraz zeytinyağı süreceğim ki kurumasın. Bu kurumasını önleyecek. Bu adım önemli. Kasenin üstünü sıkıca streçleyip mutfağın sıcak bir yerinde, sabit ısılı bir yerinde yarım saat mayalanmaya bırakacağım. Ve yarım saat sonunda hamur böyle biraz kabarmış. Hatta burada bir baloncuk bile çıkmış.
Tepsi yağlı değilse biraz yağ ilavesi yapabilirsiniz. Hamuru tekrar tepsiye alıp yine dört tarafından katlayacağım. Böyle hamur daha yumuşak ve daha elastik, daha böyle kolay hissedilir bir kıvamda şu anda. Ve tekrar kaseye alıyorum. Üzerini yine biraz yağlayıp streçle sıkıca kapatıyorum. Bir yarım saat daha bekleteceğim. İkinci yarım saatin sonunda aynı işlemleri tekrarlıyorum. Hamur çok daha yumuşak ve böyle kolay katlanabilir bir hale geldi. Zaten elimle de bunu hissediyorum. Tekrar kaseye alıyorum ve bu sefer buzdolabına kaldıracağım. Uzun fermentasyona bırakıyorum. Eğer hemen pişirmek isterseniz oda sıcaklığında yarım saat daha bekletin ve son şeklini vererek pişirme aşamasına geçin. Ve ertesi sabah erkenden uyandım focaccia pişirmek için. Yani böyle yaklaşık 12 saat geçti. Hamurum oldukça kabardı. Hatta içinde göz göz baloncuklar bile oluştu. Sabah sabah <laughs> beni çok güldürdü. Pişirmeden hamuru mutlaka böyle 3 saat öncesinden dışarıda bekletin. Altına yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisinin tabanına biraz un serpeceğim. Polentanız varsa polenta, yoksa normal un serpin. Hamurun etrafına kolayca tepsiye aktarabilmek için biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Elimle hamura masaj yapar gibi dokunuşlarla hamuru yayıyorum. Üzerini streçle kapatıp 1 saat kabarması için oda sıcaklığına bekleteceğim. Ve 1 saatin sonuna elime biraz zeytinyağı alıp hamura böyle küçük dokunuşlar yapacağım. Oluşan baloncukların patlamasını istemiyorum. O yüzden böyle çok yumuşak <laughs> hareketlerle yapıyorum. Bugün çok renkli bir focaccia olacak. Çünkü böyle rengarenk süsleyeceğim bugün focaccia'yı. Renkli domatesler, böyle sarı domatesler buldum. <laughs> Çok güzel. Kekik, taze kekik, biberiye, kale, zeytin ve böyle kırmızı soğanla böyle minik bir focaccia bahçesi <laughs> yaratmak istedim. Önce kekiklerle çiçek dalları, sonra kale yaprakları ile böyle biraz burada çimen olduğunu hayal <laughs> ediyorum. Belki şurada küçük mutlu bir çiçek vardır diyerek Bob Ross izleyerek büyüyenleri de mutlu edelim. Soğan halkaları domates çiçekleri olmaktan hoşlanmış gibiler. Biberiyeler domates yaprakları, zeytinler minik böceklere dönüşmeyi sevmiş gözüküyorlar. Önceden ısıttığım 240 derecede fırında 17 böyle 20 dakika pişireceğim. Üstü daha kıtır olsun isterseniz 15 dakika sonra fırının derecesini 200 dereceye getirin ve bir 10 dakika daha pişirin. Sıcakken üzerine ekstra zeytinyağı dökerek yemenizi tavsiye ediyorum bu focaccia'yı. Afiyet olsun.
Ya bu focaccia o kadar lezzetli oluyor ki fırından çıkardığınız zaman böyle sıcak sıcak hemen yiyin ve bütün tepsiyi bitirin. Umarım aileniz kalabalıktır ve tüm tepsiyi tek başınıza yemek durumunda <laughs> kalmazsınız. Çünkü ertesi gününe kaldığı zaman ne kadar ısıtsanız da o ilk çıktığı andaki o çıtırlık olmuyor. O yüzden ilk çıktığı anda lütfen hemen bitirin. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ben bunu yapmayı da seviyorum. Focaccia'yı böyle yarıya ikiye kesebilir ve arasına işte vegan peyniriniz vardır, domates, salatalık ne varsa böyle sandviç ekmeği gibi kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ya da o formlarda hazırlayabilirsiniz. Hani bütün değil ama ekmek boyutlarında farklı küçük küçük porsiyonlayabilir, öyle pişirebilirsiniz. Bu da bir başka opsiyon olsun. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz şuradan abone olmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşürüz. Çok uzun olacağını sanmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.